Merhaba arkadaşlar, Mutlu Kurabiye kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Roblox'a benzer bir oyunu göstereceğim. Daha doğrusu bir siteyi göstereceğim. O siteye geçmeden kanalımıza abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız ayrıca çok sevinirim. O zaman hemen o siteye geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü oyun var bu sitenin içinde. Hepsi de Roblox'a benzer.
Squid Game'den tutun arkadaşlar. Kızlar için moda tasarımı oyununa kadar var arkadaşlar. Mesela böyle bir oyun var arkadaşlar. Sınıftan ayrılmanın bir yolunu bulun diyor. Bu tarz oyunları seviyorsanız bu oyunu da oynayabilirsiniz. Öğretmen beni buraya kilitledi, nasıl çıkabilirim? Sınıftan ayrılmanın bir yolunu bulmaya çalışıyoruz. Mesela bir diğer oyunda kendi dünyanızı oluşturabiliyorsunuz. Burada yüz tipleri var mesela. Görünüşünüzü değiştirebiliyorsunuz buradan. Saçlar var, bazıları paralı. Reklam izleyerek ama para kasabiliyorsunuz. Ev alma yerleri var mesela buradan.
Sonra burada animasyonlar var. İstediğiniz pozu verebiliyorsunuz. Eşyalar var mesela, burada bir sürü eşyalar var. Oyunu gerçekten çok güzel yapmışlar. Bazı şeyler kısıtlı olsa da bu oyun güzel. Parkur yapmak isteyenler için bir oyun buldum. Burada istediğiniz bir odayı seçmelisiniz. Ben yazı seçeceğim. Parkur biraz kolay gibi gelse de arkadaşlar gerçekten insanı rahatlatıyor bir süre. Mesela bir diğer oyunu ise Barry'nin hapishanesinden kaçma oyunu var. Burada mesela lavlar var. Bazı yerler çok benzetmişler yani. Tuvalet yeri var mesela. Burada aynısı. Sadece burada kazıyorduk. Burada kazmamıza gerek kalmıyor. Ama gerçekten Barry'nin hapishanesini özleyenler için ideal bir oyun. Son olarak arkadaşlar sizler için Brookhaven'a gireceğim. Bakalım Brookhaven'ın odası nasıl? Merak ediyorsanız burayı da izleyin. İşte Brookhaven'ın genel görünümü böyle. Ben daha önceden girmiştim aslında. Brookhaven çok farklı bir yer aslında buradan. Çok benzetememişler bu oyunda. Burada rütbe seviyeleriniz oluyor arkadaşlar bu oyunda. Zombiler geliyor. Siz zombilerden kaçmaya çalışıyorsunuz. Ve zombileri öldürdükçe rütbe atlıyorsunuz. Rütbe atladıkça da yeni silahlar geliyor. Dükkanlar falan her şey var. Sadece bir tanecik ev var. Evler yapmamışlar fazla. Mesela sinema odasına girersek, aha zombiler gelmiş. Sinema odasına giremedim. Şuradan hemen girmeye çalışacağım.
Neyse şuradan hemen uzaklaşalım. Bakkal falan da var burada. İleride otel var. Bazı şeyler tıpatıp yapmışlar ama evleri tam yapmamışlar. Oha arkadaşlar, zombiler birbirleriyle kavga etmeye başladı. Birbirlerine vurmaya başladılar. Ayrılın lan, benim için kavga etmeyin. İşte bu evin içi de böyle arkadaşlar. Evin içine girmeyi bulamadım. Nasıl girildiğini bilmiyorum. Siz belki oyun içine girip çözebilirsiniz bunu. Ben tam çözemedim. Her neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size Roblox'un benzeri olan bir siteyi gösterdim. Yorumlara merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Kanala abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.